Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ek fiil yani ek eylem konusu üzerinde duracağız. Ek fiil. İsim ve isim soylu sözcüklerin yüklem görevinde kullanılmasını sağlayan, ayrıca eklendiği çekimli fiilleri birleşik zamanlı fiil yapan ek biçimindeki yardımcı eyleme ek fiil yani ek eylem denir. Ek fiil mastar olarak anlamı olmayan imek fiilidir. Konuşmada ve yazmada ek fiildeki i genellikle düşer. Ek fiilin iki görevi vardır. 1. İsim ve isim soylu sözcüklere eklenerek onları yüklem yapmak. 2. Çekimlenmiş yani basit zamanlı fiillere eklenerek onları birleşik zamanlı yapmak üzere. 1. İsim soylu sözcükleri yüklem yapmak. İsim cümlelerinde ek fiil. İsim ve isim soylu sözcükler ek fiil alarak cümlede yargı bildirir duruma gelirler. Yüklem olurlar. Ek bilgi. İsim soylu sözcüklerin ek fiil alarak yüklem oldukları cümlelere isim cümleleri denir. İsim cümlelerindeki ek fiil 4 kiple çekimlenir. Görülen geçmiş zaman idi, duyulan geçmiş zaman imiş, geniş zaman idir, şart kipi ise şeklindedir. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı. Bahsedilen duruma tanık olma anlamı taşır. İsimlere idi getirilerek yapılır. Getirildiği sözcüğe göre dı, di, du, dü, tı, ti, tu, tü şeklinde kullanılır. Örnekler. Güzel ismini ek fiille çekimleyecek olursak güzel idim, güzel idin, güzel idi, güzel idik, güzel idiniz, güzel idiler şeklindedir. Örneklerimize devam edecek olursak, ilkokulda çalışkan bir öğrenciydim. Bu cümlede öğrenci kelimesi isim soylu bir kelimedir. Fiil değildir. Bu sözcük ek fiilinin bilinen geçmiş zaman eki olan idi'yi alarak yüklem olmuştur. Dün hava çok soğuktu. Bu cümlede soğuktu sözcüğü cümlenin yüklemidir. Soğuk sözcüğü fiilleri ayırt etmekte kullandığımız mek mak eklerinden birini alamaz. Dolayısıyla fiil değildir. Unutmayalım ki bir isim veya isim soylu sözcük yüklem olmuşsa mutlaka ek fiil almıştır. Burada tu eki ek fiilin görülen geçmiş zaman eki olan idinin sertleşmiş halidir. Dün akşam kapını çalan bizdik. Bu cümlede biz sözcüğü kişi zamiridir. Yani isim soylu sözcüktür ve ek fiil alarak yüklem olmuştur. Son günlerde biraz yorgun gibiydi. Bu cümlede gibi sözcüğü edattır. Yani isim soylu bir sözcüktür ve ek fiil alarak yüklem olmuştur. Ek fiilin öğrenilen geçmiş zamanı.
Bahsedileni duyma, öğrenme, sonradan fark etme anlamı taşır. İsimlere imiş getirilerek yapılır. Getirildiği sözcüğe göre mış, miş, muş, müş şeklinde kullanılabilir. Örnekler. Güzel sözcüğünü öğrenilen geçmiş zaman ek fiiliyle çekimleyecek olursak, güzel imişim, güzel imişsin, güzel imiş, güzel imişiz, güzel imişsiniz, güzel imişler şeklindedir. Örneklerimize devam edecek olursak, eskiden de çok güzelmişsiniz. Bu cümlede güzel kelimesi isimdir. Bu sözcük ek fiilin duyulan geçmiş zaman eki olan imişi alarak yüklem olmuştur. En çok istediği hediye cep telefonuymuş. Bu cümlede cep telefonuymuş söz öbeği bir isim tamlamasıdır ve ek fiil alarak yüklem olmuştur. Ek fiilin geniş zamanı. Bahsedilen durumun her zaman gerçekleştiği anlamı vardır. İsimlere idir getirilerek yapılır. Fakat ek fiilin geniş zamanında idir eki genellikle düşer ve kişi ekleri ek fiil eki olarak kullanılır. Bu yüzden ek fiili geniş zaman eklerine im, sin, idir, iz, siniz, lerdir veya dirler olarak sayabiliriz. Örnekler. Güzel sözcüğünü ek fiilin geniş zamanı ile çekimleyecek olursak, güzelimdir, güzelsindir, güzeldir, güzelizdir, güzelsinizdir, güzeldirler şeklindedir. Örneklerimize devam edecek olursak, buraya çöp dökmek yasaktır. Bu cümlede yasak kelimesi isimdir. Bu sözcük ek fiilin geniş zaman eki olan idir'i alarak yüklem olmuştur. Demek siz de İstanbullusunuz. Bu cümlede İstanbullu sözcüğü ek fiilin geniş zaman eklerinden siniz ekini alarak yüklem olmuştur. Not: Ek fiilin geniş zaman eki olan idir bazen cümlede kullanılmaz veya cümleden düşer. Bu durumda yüklem ek fiille çekimlenmiş gibi kabul edilir. Örnekler. O da en az senin kadar çalışkan cümlesini incelediğimizde burada çalışkan kelimesinin doğru şekli çalışkandır veya çalışkan idir şeklindedir. Ancak burada ek fiil düşmüş olmasına rağmen çalışkan kelimesi yüklemdir. Yeni evimiz iki katlı cümlesini incelediğimizde iki katlıdır ya da iki katlı idir şeklinde ek fiil aldığını düşünebiliriz. Çünkü iki katlı kelimesi cümlenin yüklemi durumundadır. Uyarı. Ek fiilin geniş zaman eki olan im eki, iyelik eki olan im veya birinci tekil şahıs eki olan im ile karıştırılmamalıdır. Örnekler. Dünkü maçta yere düşünce dizim kanadı. Bu cümlede diz kelimesine eklenen im eki, eklendiği ismin bir varlığa ait olduğunu bildirir. Bu yüzden iyelik yani aitlik ekidir.
Vakit epey geç oldu. Artık ben de gideyim. Bu cümledeki im eki gitmek fiiline eklenmiştir ve fiilin kim tarafından yapıldığını bildirir. Bu yüzden kişi yani şahıs ekidir. Yaklaşık 10 senedir öğretmenim. Bu cümlede im eki öğretmen sözcüğüne eklenmiştir ve bir isime eklenerek onu yüklem yapmıştır. Bu yüzden ek fiildir diyeceğiz. Ek fiilin şartı. Ek fiilin şart kipi, ek fiilin diğer kiplerinden farklı olarak eklendiği isim ve isim soylu sözcükleri yüklem yapmaz. Cümleye şart yani koşul anlamı katar. İsimlere ise getirilerek yapılır. Getirildiği sözcüğe göre SSA şeklinde kullanılabilir. Örnekler. Güzel kelimesini ek fiilin şartıyla çekimleyecek olursak, güzel isem, güzel isen, güzel ise, güzel isek, güzel iseniz, güzel iseler şeklindedir. Örneklerimize devam edecek olursak, hastaysanız doktora gidiniz. Bu cümlede hasta kelimesi isimdir. Bu sözcük ek fiilin şart eki olan ise'yi almıştır. Not: Ek fiilin şart eki ayrı bir sözcük gibi de yazılabilir. Örnekler. Hava soğuk ise dışarıda çok durma örneğinde olduğu gibi. Uyarı. Ek fiilin şart eki olan ise bağlaç olan ise ile karıştırılmamalıdır. Ek fiil olan ise cümleye koşul yani şart anlamı katar ve olumsuzu yapılabilir. Bağlaç olan ise ise cümleye şart anlamı değil, karşılaştırma anlamı katar ve olumsuzu yapılamaz. Örnekler. Kitabımı getirmişim. Defterim ise evde kalmış. Bu cümlede ise cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır ve olumsuzu yapılamaz. Bu yüzden bağlaçtır. Elindekiler ağır ise yardım edebilirim. Bu cümlede ise ise cümleye şart anlamı katmıştır ve olumsuzu yapılabilir. Bu yüzden ek fiildir. Ek fiilin olumsuzu. İsim cümlelerinde ek eylemin olumsuzu değil edatıyla yapılır. Değil, olumsuzluk edatı isimle ek fiilin arasına eklenir. Örnekler. Bayramda yollar kapalıymış cümlesinde kapalı imiş ek fiili olumludur. Bayramda yollar kapalı değilmiş cümlesinde kapalı değilmiş ek fiili olumsuzdur. Evimiz çok uzakta değildir cümlesinde uzakta değildir ek fiili ek fiilin olumsuzu şeklindedir diyeceğiz. Ek fiilin soru şekli. Ek fiilin soru biçimi de diğer fiillerde olduğu gibi mi soru edatıyla yapılır. Mi soru edatı isimle ek fiilin arasına eklenir. Örnekler. Bayramda yollar kapalı mıymış? En sevdiğim mevsim yaz mıdır? Cümleleri ek fiilin soru şekline örnektir. 2. Basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmak. Fiil cümlelerinde ek fiil.
Basit zamanlı yani sadece bir kip eki almış fiiller ek fiil alarak birleşik zamanlı yani birden fazla kip eki almış fiil olurlar. Fiilin birleşik zamanlı olması demek iki kip ekinin yan yana gelmesi demektir. Birleşik zamanlı fiillerde ikinci kip eki her zaman ek fiildir. Fiil cümlelerinde ek fiil 3 kiple çekimlenir. 1. Ek fiilin hikaye birleşik zamanı idi. 2. Ek fiilin rivayet birleşik zamanı imiş. 3. Ek fiilin şart birleşik zamanı ise şeklindedir. Örnekler. Geliyorum fiilini incelediğimizde bu fiil sadece bir kip eki yani şimdiki zaman eki aldığı için basit zamanlıdır. Geliyormuşum fiilini incelediğimizde bu fiil ise iki kip eki yani şimdiki zaman eki artı öğrenilen geçmiş zaman eki aldığı için birleşik zamanlıdır. Ve ikinci kip eki ek fiildir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bugünkü dersimizde ek fiil üzerinde durduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.